Merhabalar, bugün ASELSAN'ın bir yıllık getirisini hesaplayacağız. Başlangıç yatırımı olarak 10.000 lira aldık ve her ay asgari ücretin %15'i ile yatırım yaptığımızı, temettülerin de geri yatırıldığını varsayıyoruz. Ve karşılaştırma getirimiz olarak gram altın aldık. Burada birikimimizi görmekteyiz. 35.000 lira yatırım yapmışız. Portföyümüzün son değeri 52.000 lira olmuş. Bize bu hissenin getirisi bu bir sene içerisinde %47'ymiş. Yıllık getirilere bakacak olursak gram altının bize getirisi, yıllık getirilere bakacak olursak ASELSAN 2024 yılında daha kötü bir getiri sağlamış gram altına göre. Gram altın %46 getirirken ASELSAN %19 getirmiş. 2025 yılındaki getiriye bakacak olursak da ASELSAN'ın gram altını geçtiğini görüyoruz. Eğer paramızı gram altına yatırmış olsaydık 48.000 lira olacakken portföyümüz ASELSAN'a yatırdığımız için 52.000 lira olmuş. Bize gram altının getirisi %34 iken ASELSAN'ın getirisi %47'ymiş. Burada temettü analizini görmekteyiz. Toplam 51 lira temettü ödemesi olmuş. Ortalama yıllık temettü geliri de 26 liraymış. Lot bilgilerine bakacak olursak elimizde bu 2 yıl sonucunda 565 lot olacakmış. Alımlardan gelen lot 565 lot. Yani tamamı neredeyse alımlardan geliyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.